Cümleten hepinize selamünaleyküm. Mobile Car and Football Games kanalıma hoş geldiniz. Bendeniz Ahmet Reyhan. Haritada gösterdiğim gibi ilk olarak benzinliğe geçeceğim. Ondan sonra da benzinlikten şu gördüğünüz kısa yoldan haritada gördüğünüz şatoya varacağım kıymetli misafirler. Bu Ford Focus'ta tabii ki de yapacağım bunu. Ve bu Ford Focus'la ilk olarak benzinliğe geçiyorum arkadaşlar. Yarım depo yakıtımız var. Onu fulleyeceğim. Şimdi benzinliğe geldim. Ve hemen yakıt ikmalini yapıyorum arkadaşlar. Hazır depoyu fulllemek üzere doldururken şunu da söyleyeyim ne yapacağıma dair. Videonun başında da söyledim. Önce benzinliğe uğrayıp sonra da şatoya geçeceğimi, kısa yoldan şatoya geçeceğimi, ondan sonra da şatoya geldiğim gibi şatonun içini bu Focus'la dolanacağım. Depoyu fullledim arkadaşlar. Ve şimdi vitesi geri takıp önce araç yıkamaya götüreyim dedim arabayı. Arabayı şöyle bir araç yıkamaya geri geri şöyle bir gireyim dedim. Şu an geri geri geliyorum. Bakalım ne olacak. Yukarıdan yapılan su püskürtme ile aracı temizledik. Şu an araba temiz. Araba temizliğini de yaptık ve hemen benzinlikten çıktığım gibi şatoya gitmek üzere harekete geçtim şu anda. İlerideki soldan hemen kısa yoldan, kuytu yoldan gidiyorum. Haritanın başında zaten söyledim benzinlikten o şatoya nasıl gideceğimi. Şu anda bu gördüğünüz kuytu yoldan gidiyorum arkadaşlar. Tabi aynı zamanda Focus'ta dinliyorum. Evet, bu yolda gitmek güzel. Böyle kuytu yollarda gitmenin ayrı bir zevki var. Karşıma çıkan asfaltı da geçtiğim gibi karşımda çıkan şatoyu da göreceksiniz. Ve şatoya geldim arkadaşlar. Şatoya geldim. Şöyle sağlı sollu göstereyim. Çok müthiş bir ortam, müthiş bir yer. Şatoya girmeden evvel biraz şu yan çevremdeki olan yerleri ve tabi duvarı yıkık olan yere bakmak istedim sırf sizlere göstermek için. Ve hemen şatodan içeri giriyorum arkadaşlar. Şatoya girdiğim gibi şöyle sol yanımı ve tabi sağ yanımı da gösteriyorum. Tek kelimeyle harika bir mekan kıymetli izleyiciler. Hemen bu sağ yandan giriyorum. Ortadaki şelaleli anıta girmeden evvel bu sağda bir çıkış var. Oraya göstereyim kısaca. Ve hemen bu şelalenin olduğu anıta geldim arkadaşlar. Şöyle bir dolanmak istedim kısaca.
Dediğim gibi çok güzel bir mekan. Harika bir mekan. Oyuna da yakışan bir mekan. Sıra geldi aracı durdurmaya ve sürücü indirmeye. Ve araçtan iniyorum şu anda. Arabadan indim. Hemen ilk işim motor kaputunu açmak oldu. Sizlere Focus'un motorunu göstermek için. Biliyorsunuz motor kaputunun nasıl açılıp kapandığını ve hemen bagaj kapağını da açtım. Bagajın içini de şöyle göstermek istiyorum. Bakınız. Bagajın içini de gösterdim. Bagajı da kapattım. Ve şimdi sağ ön kapıya yolcu olarak biniyorum. Aracın içini kısaca göstermek istiyorum. Çok güzel bir iç mekan. Daha önceki videomda da bu Focus'un iç mekanını sizlere göstermiştim. Yani anlatmaya kelimeler etmiyor kıymetli izleyiciler. Araçtan indiği gibi videoyu da kapatıyorum. Bir başka videoda yeniden görüşünceye dek hoşça kalın. Rabbime emanet olun. Kanalıma abone olmayı da unutmayın.